Fırsatları bir tanesine girelim. Şuna bakalım. Şimdi enerji, yazılım, sağlık hizmetleri ve servis ile alakalı bir fırsat varmış. Ön görüşme yapılmış. E, fırsatı takip ettiğimiz firma Bulut Hizmetleri, Bulut Hizmetlerinden Barış Bey'e bizi davet etmiş. Bulut Hizmetlerinden Barış Bey'le görüşüyoruz bu fırsat satış fırsatı sürecinde. Şöyle bir hemen proje açmışız. Ben fırsatı kazanmamışken proje açar mıyım? Fırsatı kazandıktan sonra mı bir proje üzerinden takip ederim? Mesela gittiğiniz firma soruyor, diyor ki evet biz de sizin gibi proje üretiyoruz. İşte banka A T M'lerinin kamera sistemlerini, güvenlik sistemlerini biz yapıyoruz diyor. Müşterimiz bu. Müşteri diyor ki ben bir fırsat girdim, burada da proje var. Evet diyor, ben bu fırsatı kazanırsam bir proje kaydı açacağım. Ama fırsatı da o projeyle baştan mı ilişkilendirmeliyim? Yoksa fırsatı kazandıktan sonra mı proje açmalıyım Workcube'de bilemedim. Beni yönlendirir misiniz? Şimdi açıkçası tamamen şey, e, müşterinin proje lideri karar verecek ama şunu önermek gerekebilir. Şimdi burada bir fırsatım var. Kazandım veya kaybettim. Değil mi? Fırsat açar açmaz. Projeye bağlarsam projeyi kazandım ve kaybettim. Şimdi şu var. Kazandığım fırsatlara mı proje açmalıyım? Yoksa proje kazanmasam da benim için bir şey, fırsatı kazanmasam da benim için bir proje yapma imkanı var. Bu projeyi açarım. Sonra da bu projeyle bir fırsat var derim. Nasıl yönetmek istiyorsunuz diye onlara soruyorum. Diyorum ki fırsatı kazanmadan proje açarsanız çok proje kartınız olacak. Kazanmadan açıyorsun. Kaybettikçe o zaman projenin statüsünü de başlamadan yapacaksın veya rakibe kaptırdık veya kaybedildi. Yarın öbür gün proje raporlarından böyle bir rapor almak senin işine yarıyorsa evet, fırsat açmadan önce git proje aç veya fırsat, fırsat ekranlarında bir butonumuz artık da proje kaydı oluşturur. Ama yok. Sen zaten hep fırsatları yöneteceksen ve sadece fırsat üzerinden hareket edeceksen kazanılan fırsatlar, kaybedilen fırsatlar, rakibe kaptırılan fırsatlarsa proje açma. Fırsat belli bir olgunluğa gelsin. Belli bir olgunluğa geldikten sonra teklif vereceksin zaten. Sonra siparişe dönecek. Siparişe döndükten sonra git proje kartı aç. Ve bunları projeye ilişkilendir. Bu da bir taktik. Çünkü ileride proje kartına girdiğim zaman projenin fırsatı, projenin teklifleri, projenin siparişleri görebilirim. Değil mi? Ama kaybettiğim şeyler için proje kartı olsun ve yine ilişkileri olsun istiyorsan başla aç. Ama buna çok gerek yoksa kazandıkça, kazandığın şeyler için aç. Zaten burada, burada kaybettiklerin olmayacak.
Gibi. İkisi de olabilir yani. İkisinin olması da yanlış değil. Ama firma, ya haklısınız bir sürü proje kazandık. Ben bu proje numarası takip ediyorum. iki bin on iki tire bir, iki bin on iki tire iki, iki bin on iki, iki bin on dört tire bir iki. iki bin on dört yılında kaç tane projem varsa öyle bir klasörlemem var. E şimdi her kaydettiğim için de klasör numarası atlıyorum. Ya bu benim hoşuma gitmedi Serkan Bey falan diyebilirler. O yüzden olasılıklar belli. Yüzde kaç olasılıkla bu projeyi kazanma ihtimalim var. Olasılıklar biliyoruz parametrelerden. Aşama, özel tanım, firmanın fırsatlara verdiği özel tanımlar varsa onları giriyoruz. İşte yüzde on, yüzde elli nasıl girerseniz öyle gösteriyor. Hani birinde yüzde gelmiş, diğerinde elli hata değil. Buna yüzde on girmişim parametre olarak, buna elli altmış, doksan girmişim. Aşama, açık, destek talebi yazılım, teklif. Hani artık teklif verme aşamasına gelmişim. Üstü ayrı yönetip altı ayrı yönetmek istiyorsam böyle bir şey yaparım. Özel tanım, ihaleli satış, direkt satış, montaj var, montaj yok. Kibar özel satış, K B R. İletişim, ne şekilde irtibat kurmuşuz? Tahmini maliyet bu kadar tutar. Buradan da tahmini olarak şu kadar gelir elde ederim. Hangi para birimleriyle olacaksa. Satış yapan kullanıcının, giren kullanıcının şifresinden aldı. Yani oturumdaki kullanıcı kimse onu attı ama değiştirebilirim. Aksiyon, bir hafta sonra tekrar arayalım müşteriyi. Bir ay sonra tekrar ilgileneyim. Kendi fırsatlarımı kontrol ediyorum. Ziyaretler gerçekleştireceğim. Bir ay içerisinde ilgilenecekler. Üç ay içerisinde ilgilenecekler. Böyle bir hatırlatma tool'umuz yok. Yani bir şey sürekli uyarı göndermiyorum. İşte bir ay oldu, tak kırmızıya dön, pop-up yandım falan filan yapmıyorum. Diyorum ki hatırlatmaya ihtiyacımız var mı? Müşteri diyor ki mutlaka lazım bize. Ben satış temsilcisinin görüşmeye gidip de veya takip etmesi gerekip de takip etmediği fırsat varsa canını okumak istiyorum. Bu benim için kayıp. Nasıl takip ediyorsunuz diye soruyorum sonra. Onun takip metodolojisine bakıyorum, yöntemine bakıyorum. Diyor ki, ya bana diyor ki son bir ay içerisinde hiç etkileşim kaydı girilmemiş fırsatları. Yani konuşuldu, hiç güncellenmemiş. Konuşuldu mu, konuşulmadı mı, ne oldu, hiç kayıt girilmemiş bir listesi var. Veya son bir ay içerisinde aşama hiç değiştirilmemişse, ön görüşme yapıldı, oraya aksiyon seçmişim. Bir hafta, bir hafta sonra bu ön görüşme hala bir sonraki aşamaya geçmemişse. Yani ön görüşmeden sonra ikinci görüşme yapıldı, üçüncü görüşme yapıldı. Yani böyle bir basamaklama varsa, yani, olmayanları getir gibi. Bunun için de zamanlanmış schedule yöntemi var. Hani nasıl dolar kurlarının zamanlanmış bir görevi çekiyorum. Zamanlanmış bir görev yazıyorum. Görev yazarken de görevin nasıl çalışacağını her gece çalıştırıyorum. Kontrol ediyorum. Aşan varsa ilet, aşan varsa ilet.
Neye göre iletim, nasıl yapalım? Yani diyor ki istiyorsa buradaki aksiyona bağlıyorum. Bir ay bunu ayda bir hatırlatıyorum. Haftaysa haftada hatırlatıyorum. Veya diyor ki benim için önemli değil. Bana her on beş gün veya on günde süreci değişmemiş veya içerisine hiç bilgi girişi yapılmamış, yani hiç ellenmemiş tabiri caizse, hiç güncellenmemiş, değer girilmemiş e, kayıtları dön. Şurada biz takiplere genelde yazarız. Deriz ki deriz ki işte e, ilk firmayla görüşüldü, firmayla görüşüldü, firmayla görüşüldü. E, demo sunum yapılacak. Demo sunum yapılacak. Ne zaman? sıfır dokuz sıfır bir iki bin on dört. Benim mailim açık değil şu anda. Önemli değil. Tamam, diyorum ki benim üst yöneticilerim de olabilir. Hani şimdi şey bir başka arkadaşı görevlendirdiğiniz o fırsatla ilgili ilgileniyor. Görüşmeyi yazıyor. Siz de fırsatın şey e, takip edeni sizsiniz. Hani bizim firmada sizin de bilginiz olsun diye buraya e-mail atıyorum. Firmayla görüşün, demo sunum yapılacak diyorum. Kaydet, mail gönder. Yani demonun mail ayarları doğruysa e-mail gelmesi lazım size. Kontrol edersiniz. Bakın burada takiplerde mail gönderilenler kimler olduğu belli. Şimdi dokuzunda ne yaptım ben? Toplantı yapacağım demişim. Sunum yapacağım. Hemen geliyorum. Fırsat ilişkili olaylar. Burada artı nereye gitmiş ya? Şöyle yetmiş beş yapalım. Okey. Şöyle diyelim. Şimdi bir önceki versiyondan bir alanı kontrol edeceğim hemen. Fırsatlar. Bakın ilişkili olaylar artı butonu gördünüz mü? Tıklıyorum. Hemen ayın dokuzunda toplantım olacaktı. Yani dokuzunda sunum yapılacak dedim ya. Hemen geldim. dokuzuna diyorum ki işte ilk kayıt demo sunum yapılacak. Demo sunum yapılacak İzmir. Nereye gideceksem artık. Hemen o firmadan kimlere gideceksem. İşte bulut bilişimden vesaire kim, hemen onlara seçiyorum. Ve dolayısıyla burada da o ilişkili olayı görüyorum. Şimdi burada ilişkilendir diyelim.
Uygulama danışmanlık eğitimi olsun mesela. Girdim ve ilişkilendirdim. İşte şu tarihte de diyorum şey, ajandaya olay kaydettim. Şu tarihte gidilecek. Tıklıyorum. dokuz dedik ya, burayı dokuza çekeyim şimdi. Hani kayıtla uygun olsun. Burayı düzelteyim. dokuzunda işte uygula, ne diyelim? Demo sunum yapılacak diyelim. Demo sunum yapılacak. İzmir'de olsun firma. Yapılacak. Kaydı güncelliyorum. Geliyorum. Bu olayın tutanağın adı sunum yapıldı, yapılmadı, şöyle oldu, böyle oldu yazıyorum. Gibi. Yani fırsatla ilgili kaç kere toplantı yapmışım buradan görüyorum. O fırsatla alakalı yaptığım toplantıların toplantı tutanaklarını görebiliyorum. Fırsatla ilgili diyorum ki şu videoyu onlara izleteceğim. Daha önce yaptığımız güzel bir çalışma var. İşte onların örnek videolarını almışım. Tıklıyorum. Firmaya gittiğimde hemen açıyorum fırsat kartını. Bakın diyorum, size bir şey göstermek istiyorum. Bence sor, biz sorunuzu şöyle çözebiliriz. Gibi. Video izletiyorum, doküman paylaşıyorum, eteş ediyorum vesaire. İlişkili başvurular, sistemler, bunu konuları gördüğümüzde gör, göreceğiz. Tekrar geliyorum buraya, diyorum ki demo yapıldı. Demo yapıldı. Değil mi? Teklif, teklif gönderecek. Evet, bu şekilde fırsat takibime devam ediyorum. İlgili fırsatlarla ilgilenen üst yöneticim de hangi fırsata giriyorsa o fırsatın ne aşamada olduğunu, en son ne zaman konuşulduğunu, en son ne zaman görüşüldüğünü görüyor. Şöyle düşünüyorum, gittim, teknik bir iş yapmanız lazım. Mesela bir server'a bağlanamadınız. X bir yerde kullanıcı adıyla login olmaya çalışıyorsunuz, olmadı. E, diyelim ki böyle bir konu oldu. Örnek vermek için anlatıyorum. Geldim buradan hemen iş kaydı oluşturuyorum bu fırsatla ilişkili. Tıklıyorum. Diyorum ki kurulum, bakım onarım, teknik destek, hani ne tür kategorilerde işler varsa ön hazırlık. Diyorum ki teklif çalışması yapılacak. Teklif çalışması, teklif için ön hazırlık. Ön hazırlık. Diyorum ki Burak Bey, bu çalışmaları, fizibilite çalışmalarını hazırlayın. Hazırlamanızı rica ederim. Değil mi? Rica ederim. Başlamadı diyorum iş sürecine. Süreçler var. Bir iş, bu kategorideki bir iş hangi aşamalardan geçerek tamamlanır? Yine iş yönetim süreci. Görevli olarak Burak Yağcı'yı seçtim. Demodayız. Kuban Rusya projemiz için olsun. Bulut Sistem X proje olsun. Neydi? B R S Enerji Kontrol Projesi için yapıyoruz bu çalışmayı. Öncelik acil, çok acil, acil. Aktivite tipi analiz veya dokümantasyon, sunum hazırla falan vesaire gibi olsun. Öngörülen bugün başla. Bence bu sekiz saat yeterli buna. sekiz dikkat edin. sekiz, sekiz, on altı bugün öngörülen süre. Tahmini başlama, tahmini bitiş. Hani tahmin olarak ben sekizde başlayamam da aynı gün saat onda başlayabilirim de geri feedback dönebilir bana gibi. Diyorum ki bunu ben takip ediyorum ama proje müdürümüz Barış Bey'in de mutlaka haberi olsun. Barış Bekoğlu. Yine bu projenin proje ekibinde olacak Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım. Ben ekleyemeden mi kapattım? Pardon. Ekledi. Kibar Hanım olsun. Kaydet. Gönder. Evet. Bu fırsata bağlı bir iş kaydı açtım. Şimdi bu fırsatla ilgili bir iş gönderdim. İşi Burak Bey yapabilir, tamamlayabilir. Hazırlıklar devam ediyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Geldi diyor ki ben bu hazırlıklar devam ediyor ama bugün bu iş için beş saat çalıştım. Zaman harcamalarını düşünün. beş saat. Ve yüzde yirmisini tamamladım işin. Bakın. Geliyorum bakıyorum. Ayın dokuzunda gideceğiz. İşin yüzde yirmisi tamamlanmış. Öngörülen süre sekiz saat ama beş dakika. Ama daha devam ediyor. yüzde yirmisini beş dakikada yapmış. O zaman ya iş çok basit ya vesaire gibi e, konular. Hemen bir, bir tane daha iş kaydı kopyalayayım. İş kopyalıyorum. Kopyaladığım iş şurada ikincisi. Diyorum ki bu işi de hemen İlknur Hanım'a atayım. Bu konularda Burak Bey'e yardımcı olun. Veya tekliften sonra ikinci sunum klasörünün dosyasını siz hazırlayın. Hemen onu da gönderiyorum. Gibi. Vesaire. Bu tarz işlerimizi böyle yönetebiliyoruz. Sonra eğer bu fırsatı kazanırsam hangi tedarikçilerle çalışırım? A tedarikçisinden şu ürünü alırım. İşte e, laptop alırım, Samsung alırım. E, tahmini olarak bana maliyeti bunda bin liraymış. Ben de bunu üç bin okuturum müşteriye.
O zaman iki bin lira çalışırım. Ama bu, bu tedarikçi olursa, bu tedarikçide Samsung yok, Asus alacağız. Asus biraz daha pahalı, pahalı aynı teknik özelliklerde. bin beş yüz lira. Mecbur gene üç bin okutmam lazım. Kar düştü. bin beş yüz lira. Bu tarz dataları bilgi amaçlı olarak tutabildiğimiz ekranlardır bunlar. Bakın U S D. Tabii tedarikçi seçmeden neyi kaydediyorsun diyor. Bakın zorunlu alan gibi seçelim. Böyle ufak çaplı bilişim şeylerinde çok olur böyle. Yani alsat yapıp şimdi o script mi alıyoruz anlamadım ama bakıyorum. Tamam, kaydedildi. Tamam, kaydedildi. Uyarı geldi. Hani formun kaydet, ana kaydetmeden uzak buton koyduğumuz için refresh etmesine gerek yok. Bütün formun dönmesine gerek yok. Ama diyorum bir de rakip varmış, duydum. Şu şu rakipler de bu projenin peşinde. Şu rakip. Şu an bir şey yok ama kaybedersem rakip tercih nedeni, diğer fiyat, montaj süresi, olumsuz referans, bizim stok yetersizliğimiz vesaire. Diyelim fiyat diyelim, rakibe kaptırmadan tekst alan fiyatlar yüzde yirmi daha düşüktü. yüzde yirmi daha uygun. Bu fiyatları inemedik. Rakip fiyatı da yüzde yirmi dedik. üç bin yüzde yirmi beşte bir değil mi? Ne yaptı? iki bin dört yüz mü yaptı? iki bin dört yüz geçti. Evet gibi. Bu şekilde fırsatı yönetiyorum. Bu fırsatı yönetirken eğer kazandıysam kazanma tarihini giriyorum. Diyorum ki bugün kazandım. dokuzda sunum yaptım ya, onunda kazanmış oldum. Diyelim ki kazandık. Kazandıysak diyorum ki hani ön görüşme önce teklif verilecek yapalım. Hemen kazanmayalım. Hani canlandıralım. Teklif verilecek oldu. Güncelledim. Hemen iş kayıtlarını güncelledim. Dedim ki buyurun tek, teklif hazırlayın arkadaşlar. Ön teklifte hazırlık yaptınız. Şimdi gerçek teklif hazırlayın. Teklif verilecek oldu. Sonra da teklif verildi. Hani bu şekilde elimde kaç tane teklif verilecek, ön görüşme yapılan, teklif verilmeyen fırsat olduğunu süzebiliyorum. Devam edelim. Fırsat listeleme ekranlarına geleyim şimdi. Görevli ben değilim, Barış Bey veya kimseyi seçmeyeyim. Şöyle dökelim. Bakın açık fırsat, ihale ilk kayıt, ön kayıt, teklif verilecekler, verilmişler vesaire. Buradan bakın ön görüşme yapılan vesaire buradan süzebiliyorum.